Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda kas doku ve çeşitlerini göreceğiz. Vücudumuzda üç çeşit kas dokumuz var arkadaşlar. Bunlar düz kas, çizgili kas ve kalp kası. Şimdi bu üç kas tipinin şekillerini bir görelim. Sonra altlarına da özelliklerini yazalım. Böylece aklımızda kalır. Düz kaslar arkadaşlar mekik şeklinde hücrelerdir. Çizgili kaslar uzun lifler şeklinde olan hücrelerdir. Bunların her birisi birer hücre. Çekirdekleri çok sayıdadır ve kenarlardadır. Aynı zamanda bantlaşma dediğimiz yapı çizgili kaslarda görülmektedir. Ee, ve rengini kırmızı çizdik dikkat ederseniz. Bunun da sebebini aşağıda açıklayacağım birazdan. Kalp kasına geldiğimiz zaman kalp kası yine çizgili kasa benziyor ancak aradaki fark hücreler arasındaki uzantılar, bağlantılar. Ee, onun dışında çizgili kasa benziyor. Ee, çekirdekleri çizgili kastan farklı gerçi, tek ve ortada. Ancak çizgili kasa şekil olarak daha fazla benzediğini söyleyebiliriz. Bantlaşma da yine aynı şekilde kalp kasında var. Rengini de kırmızı çiziyoruz. Şimdi bunların e, anlamı ne? E, bu üç kasın birbirinden şekil olarak farklarını gördük. Yapısal farklılıklarına bakalım. Öncelikle arkadaşlar, şimdi düz kaslar istemsiz çalışır. Yani biz kontrol edemeyiz ama çizgili kaslar istemli çalışır. Onları kontrol edebiliriz. Kalp kası yine istemsiz çalışır. Bizim isteğimizin dışında çalışır bu kaslar. Düz kaslarda diğer bir özellik bantlaşma yoktur. Çizgili kaslarda bantlaşma var. O kırmızı kırmızı bantları görüyorsunuz. Aynısını kalp kasında da görüyorsunuz. Kalp kasında da bantlaşma var. Peki nedir bu bantlaşma? Biraz ayrıntılandıralım. Miyofibril dediğimiz protein iplikler arkadaşlar. Bu kasılmayı sağlıyor. Bütün kas hücrelerinde miyofibriller vardır. Düz kasta da, çizgili kasta da, kalp kasında da miyofibril vardır. Miyofibril dediğimiz e, lifler aktin ve miyozin ipliklerinden oluşur. Miyofibril dendiği zaman aklınıza aktin ve miyozin iplikleri gelmeli. Bu aktin ve miyozin iplikleri bütün kaslarda varlar ve kasılmayı bunlar sağlıyor. Bunlar birer miyofibril. Şimdi çizgili kasta aktin ve miyozin iplikleri düzenlidir. Bu düzenli olmaları bantlaşmayı sağlıyor. Kalp kasında da düzenlidir arkadaşlar. Ancak düz kasta düzensizdir, dağınıktır. İşte dağınık olduğu için düz kaslarda bu iplikler bantlaşma görünmüyor. Ama çizgili kaslarda düzenli bantlaşma var. Kalp kasında düzenli yine bantlaşma var. Bu bantlaşmanın sebebi aktin ve miyozinin düzenli bir şekilde organize olması.
Diğer özelliklere devam edelim arkadaşlar. Miyoglobin denen bir pigment var. Oksijen tutuyor. Kasın oksijen ihtiyacı fazla olduğu için kırmızı renkli. Düz kaslarda çok az var arkadaşlar. Buraya yok yazmışım, yanlış yazmışım. E, açıklamalara da yazacağım. Düz kaslarda çok az vardır ama çizgili kaslarda oldukça vardır, fazladır. Kalp kasında da vardır. Zaten çizgili kasın ve kalp kasın kırmızı olmasının temel sebebi bu miyoglobin fazlalığıdır. Evet, düz kaslar tek çekirdekli, çizgili kaslar çok çekirdeklidir arkadaşlar. Kalp kası yine tek çekirdeklidir. Ee, yukarıdaki şekilde de görüyorsunuz. Her bir çekirdeğin olduğu bölüm bir hücre. Ee, düz kaslar arkadaşlar yavaş kasılırlar. Çünkü iç organlarımız yavaş yavaş kasılır ama çizgili kaslarımız oldukça hızlı kasılırlar. Kalp kası yine atışı hızlı yavaş değişebiliyor. Ee, hızlı kasılma yazabiliriz buraya. Yavaş da kasılır. Vücut ritmine göre kalp kasının atışı değişir. Düz kaslar geç yorulur arkadaşlar. Yavaş kasılır, geç yorulur. Çizgili kaslar hızlı kasılır, çabuk yorulur. Kalp kası ise yorulmuyor arkadaşlar. Ee, başka özelliklerden ne yazabiliriz? Ee, düz kası daha çok iç organlarımızda buluyoruz. Ee, çünkü istemsiz çalışıyor. Çizgili kasları ise iskelet kaslarında buluyoruz. Onları istemli çalıştırdığımız için. Kalp kasını da tabii ki kalpte buluyoruz arkadaşlar. Ee, başka özelliklere devam edelim. Bu üç kas tipiyle alakalı olarak. Ee, şunu yazabiliriz. Kalp kasında arkadaşlar e, hücreler arası bağlantı yukarıdaki şekilde de çok ciddi bir şekilde görülüyor. Hücreler arasında diğer iki kas çeşidinden farklı olarak bağlantılar vardır. Bu bağlantılar arkadaşlar bir kas hücresinde oluşan uyartının diğer kaslara kolayca yayılmasını sağlıyor ve kalp tek bir hücreymiş gibi davranabiliyor. Bir hücrede oluşan elektriksel potansiyel bütün kalbe yayılabiliyor. Bu bağlantılar bu işe yarıyor arkadaşlar. Yani kalp kasının karakteristik özelliği e, sitoplazmik bağlantılarla hücrelerin birbirine bağlanmasıdır. Onun dışında şekil olarak daha çok çizgili kasa benziyor. Zaten kalp kası arkadaşlar şekil olarak çizgili kasa, çalışma olarak düz kasa benzer. Neden? Düz kas gibi istemsiz çalışır ama şekli daha çok çizgili kasa benzer. Bu farklılıkları unutmayalım.